Abi şimdi işletmenizde 3 çeşit ırk var. Bir saanen, bir Maltız, bir de Alpin keçileri. Hangi ırkı daha çok böyle ön plana çıkartıyoruz? Yani birbirinden farklı özellikleri var. Her birisinin belli bir özelliği var.
Hoşumuza giden tipi, çapı ve süt oranını göz önünde bulundurarak yeni tekeler katıyoruz hayvanların içine.
Bu koç katım zamanı babanızdan size bir tavsiye verilmiş. Özellikle siz bir uygulama yapıyorsunuz. Ondan biraz bahseder misiniz?
Temmuz'un başında yani arpa başlarız, arpa vermeye. Üstüne kırmızı toz biber, tuz.
Yani bizim düşüncemiz az ve öz.
Burada Çanakkale'de yetiştirdiğiniz hayvanlar yurt dışına genetik olarak satmış oldunuz yani.
Onda
Evet.
evet.
Yani sizi tebrik etmek lazım. Gerçekten ihracatını yapmış oldunuz. Yani dünya standartlarının üstünde bir şu anda süt verimine ulaşmışsınız. Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale merkeze bağlı Çıplak Köyü'nde Taner ve Tamer Kılıç abilerin saanen keçi işletmesine misafir olduk. Şu anda saanen keçiler otlatma zamanı olduğu için Mera'da beraber buluşmuş olduk. Yanımda şimdi Taner abi ve Tamer abinin tecrübelerini ben sizler için kısa notlarımı aldım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben şimdi Taner abime dönüyorum önce abi olarak, büyük olarak. Taner abi, bu işletmeyi ne zamandan beri kurdunuz? Ne zamandan beri hayvancılıkla uğraşıyorsunuz? Biraz mazinizden bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi daha öncesinde babamdan gelen bir meslek bu. Yani bizim çocukluğumuzdan beri ama tabii bir ara boşluk, ara verildi. 2001 yılından bugüne işte hayvancılıkla uğraşıyoruz. Buracımız keçi. Onun ıslahıyla uğraşıyoruz. Her yıl bir tık daha ileri seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Amaç hem süt hem damızlık yetiştirebilmek.
Çok güzel abi. Abi şimdi işletmenizde 3 çeşit ırk var.
Evet.
Bir saanen, bir Maltız, bir de Alpin keçileri.
Evet.
Bunların böyle öykülerinden kısaca bahsedebilir misiniz? Yani kader sizi hangi tarihlerde ve nasıl, nereden bu hayvanları temin ederek buluşturdu ve bundan sonra hangi ırk üstünden daha çok ilerlemek istiyorsunuz? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Şimdi amaç zaten Saanen'di ilk etapta. Çünkü Türkiye'de orijinal hayvan yetiştirmek çok zor. Bu yüzden hep Saanen'e yöneldik. Hani bir tık daha orijinalleştirmek, daha iyi bir kan, daha iyi bir verim almaktı. Bunun için işte çalışmalara başlattık. İşte çiftliklerden tekeler temin ettik. İyi hayvan kattık. Biraz bir şeyler yaptığımıza inanıyorum.
Ne güzel.
Şimdi daha sonrasında Alpin'e merak sardık. Yani Alpin cinsini deneyelim. Bunun başlıca sebeplerinden biri dayanıklılık.
Evet.
Süt veriminin de yüksek olması. Ama Türkiye'de bunu bulamadığımız için, çünkü biz hem süt hem tip çap, şablon, anatomi olarak da biraz meraklıyız.
Çok güzel.
Kendi istediğimizi bulamadığımız için biraz öteledik.
Evet, biraz yıllar içerisinde zamana bıraktınız.
Yıllar içinde öteledik. Zamana bıraktık. Tabii saanen üzerinde çalışmalar yaptık.
Çok güzel.
Tabii Allah nasip etti bu yıl Alpin keçisini edindik.
İsviçre kökenli saf kan bir şekilde.
İsviçre kökenli safkan bir şekilde edindik. Bir 10 kadar temin edebildik. Tabii ilerleyen yıllarda bunu bir sürü haline getirmek, onun üzerinde çalışmalar yapmak, işte hem süt hem damızlık olarak yetiştirmek. Ya bu şekilde düşünceye sahibiz.
Şimdi abi şu anda anaç sayımız nedir? Kaç tane keçimiz var? Kaç tane atıyorum oğlağımız var, çepiç var. Biraz hayvan varlığından bahsedebilir misiniz?
Şimdi saanen olarak yaklaşık 110 kadar hayvanımız var. Tabii bunun içinde geçen seneki oğlaklarımız var. Bir 40 kadar. Geri kalan anaç keçi. Ama bunların da yaş ortalamaları 2-3 genç hayvanlar.
Genç yani. Şu an gayet iyi.
Çünkü şöyle bir şey. Biz hem süt hem damızlık çalıştığımız için her yıl damızlık ayırıp hayvan damızlığa veriyoruz.
Çok güzel.
Yani o şekilde çalışma yapıyoruz.
Yani hem yaşlıları çıkartıyorsunuz, yerine kendinizden doğan dişileri bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hayvan popülasyonunu arttırmaya devam ediyorsunuz aynı zamanda.
Ya şimdi şöyle bir şey. Biz her yılda iyisini koyabilmek için işte çiftliklerden olsun, tabii iyi aile işletmelerinden olsun. Yani hoşumuza giden tipi, çapı ve süt oranını göz önünde bulundurarak yeni tekeler katıyoruz hayvanların içine.
Evet. Kan tazeleme yapıyorsunuz.
İşte kan tazeleme yapıyoruz ve çıkan bütün hayvanları damızlık olarak ayırıyoruz.
Çok güzel.
Verimine göre değerlendiriyoruz. Damızlık olarak bırakıyoruz. Anaç keçilerden damızlığa satıyoruz.
Satıyormuş oluyorsunuz. Şimdi ben Tamer abimize dönelim. Abi bu keçilerin ortalama doğumları ne zaman bu sene oldu? Artı bunları ne zaman siz önce koç katımı yapmıştınız? 2020 tarihi içerisinde bunları öğrenmek istiyorum.
Şimdi bunları tekeye salımız bizim Temmuz'un 20'sinde falan başladı. İşte Aralık'ın 20'sinde de doğumlar başladı. Bir hafta içinde 80 tane hayvanımız doğurdu. Ya bunların içinde tabii döneni oluyor. İşte çok fazla süt olduğu için tutmayan oluyor. Ama yani çoğunluğunu güzel bir şekilde doğurttuk bu sene.
Ne zaman doğumlar oldu?
Aralığın 20'sinde 23'ünde o şekil başladı.
Çok güzel. Bu koç katım zamanı babanızdan size bir tavsiye verilmiş. Özellikle siz bir uygulama yapıyorsunuz. Ondan biraz bahseder misiniz?
Şimdi biz bunları Temmuz'un başında yani arpa başlarız, arpa vermeye. Üstüne kırmızı toz biber, tuz. Tabi sade bunlar değil. Biz bunun ademinli, vitaminli her türlü şeyini yapıyoruz. Ona göre hayvanı hazırlıyoruz tekeye gelmesi için. Yani Temmuz'un içinde biz bu hayvanı tekeye getiriyoruz ki Aralık'ta doğan oğlak seneye daha güzel oluyor. Yani erken doğan oğlak daha çabuk büyüyor. Seneye de doğumunu yapıyor.
Aramına bir şekilde tekrar yavru da alabiliyorsunuz. Bir sene içerisinde, evet.
Alabiliyoruz. Yani aramına doğuran çepişlerden yine sabah 1,5, akşam 1,5, 3 kiloyu bulduruyoruz aramına doğanlardan.
Özellikle bu toz, acı biber koyuyorsunuz, tuz koyuyorsunuz. Artı bir de sürüye dışarıdan en az 2 tane 3 tane teke katarak rekabeti de artırma durumunuz var herhalde.
Yani tabii şimdi dışarıdan olur veyahut da biz kendimize tekelik aldığımız hayvanı hiç sürüye katmadan kapalı bakarız bir sene. Şimdi Kasım ayında getirdik 3 tane. Onlar kapalı. Bir de kendi tekelerimizden koyduk içine bir tane. 4 tanesi. Daha getirdiğimiz tekeler hiç keçilerin içine girmedi.
Evet.
Yani biz bunu Temmuz'un 5'inde hayvanların içine salacağız. Yani en geç Temmuz'un 15'ine kadar biz bunları bu sene yeniden tekeye vereceğiz.
Çok güzel. Hedef senede bir defa bu dönemlerde devamlı yavru alabilmek.
Aynen Aralık ayında hayvanı doğurtturabilmek.
Düzenli bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Abi burada başarınızın bir sırrı aşı programlarını çok düzgün, mutat bir şekilde izlemeniz. Özellikle mastit aşısı ve çelerme aşısını yapıyorsunuz. Vitamin kısmı vesaire. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Şimdi biz bunları doğum olduğu zaman vitaminli, işte kalsiyum olsun, kanapı olsun, yani paraziti her şeyi yaptırıyoruz. Yani gebelikte de bunların 3 aylık olduğu zaman gebeliği biz bunlara bir yerli soloz aşısı yaptırıyoruz. 15 gün sonra da ithalini yaptırıyoruz.
Mastitis aşısı olarak yani tabii.
Gebeliğin son ayında da zehirlenme iğnesini yapıyoruz. Oğlaklar doğduğu zaman sarhoş olmasın diye. Şimdi sarhoş olup Ölümler başlıyor.
Gıda zehirlenmesi oluyor.
Ya biz ne yapıyoruz? Gıda zehirlenmesi olmasın diye biz doğum yaptığı zaman hiç oğlağı yanından ayırmıyoruz.
Evet.
Yani bir ay hayvana kapalı bakıyoruz. Hiç dışarı salmıyoruz.
Meraya falan, çayıra falan salmıyorsunuz.
Salmıyoruz. Sadece kuru madde o şekil veriyoruz. Ya oğlaklar da yanında olduğu için şimdi bir sıcak bir soğuk süt içmediği için hayvanın şeyi bozulmuyor, ishal olmuyor.
Görmüyor.
Yani hayvanın gelişimi daha güzel oluyor.
Yani burada özellikle hayvanın ilk bir ay içerisinde oğlak kendini kurtarana kadar annesiyle baş başa bırakıyorsunuz ya.
Yani o şekil biz senelerden beri o şekil yapıyoruz. Yani ölüm sayısı yani 100-150 oğlakta olsa olsa 4 tane 5 tane, onda doğumda sıkıntı olanlar oluyor. Yani hayvan ters geliyor veyahut da ne bileyim daha evvelden ölmüş oluyor.
Özürlü. Ters geliyor.
Tabii bu hayvan ille
Sıkışıyor, birbirini öldürüyor falan yani.
100 hayvan değil de 3-5 tane günsüz doğan oluyor.
Zayiat oluyor. Doğrudur.
Yani ölüm o şekil.
Şimdi ben Taner abiye tekrar döneceğim. Taner abi, bu oğlaklar doğduktan sonra kaç ay boyunca annelerini emiyorlar? Emme sürecinden sonra sağım sürecini nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi oğlak doğduktan sonra biz hayvana 2-2,5 ay kadar annesini emziriyoruz. Ondan sonra artık işte yem takviyesi, yonca, kuru işte yulaf olur, regras balya olur, kuru ama.
Kuru. Evet.
Aynen kuru takviyelerle hayvanları beslemeye başlıyoruz. Alıştıktan sonra yani artık annesinden ayırmaya hedeflediğimiz zaman annesine nasıl diyeyim, boş meme. Yani biraz daha ota, biraz daha yeme yatsın diye. Bir hafta 10 gün kadar bir boş meme yaparız. Ondan sonra annelerinden ayırırız.
Çok güzel. Tamam.
Ondan sonra rutin sağımlar başlar.
Ortalama olarak da Şubat'ın, Mart'ın içerisinde oluyor bu olaylar. Doğru mudur?
Aynen evet.
Her ayın özellikle. Tam o arada da havalar ısınmaya başlıyor. Çayır meraya daha fazla siz bu sefer anneleri çıkartmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Şu anda bulunduğumuz çayır mera sizin kendi ektiğiniz yer sanırım.
Evet.
Burada ne ekili abi şu anda?
Bu da regras otu ekili.
Evet.
Yeşil regras otu ekili. Bu bir süre daha böyle gider.
Tamam.
Yaklaşık Temmuz ayına kadar.
Tamam.
Ondan sonra
Ya bu otu ne kadar sularsan o kadar yeşil duruyor. Şimdi
Boyatmaya devam eder yani.
ya boyatmasa da zaten gözüktüğü gibi alttan yenisi geliyor. Yani bu ne kadar su olursa o kadar şey oluyor.
Bereketli bir ot yani.
evet.
Şimdi biz bir de yaz için 30 dönüm kadar şey dikeceğiz. Sorgun otu ekeceğiz.
Evet.
Sorgun otu ekeceğiz. Yani yazın da aynı şekilde yeşili bulduracağız biz bu hayvana.
Çok güzel.
O şekil programı yaptık.
Bu sene ikizlik oranınız nasıl oldu?
Yani bu sene %80, %90 gibi ikizlik oranı iyiydi.
Çok iyi. Şimdi abi bu hayvanlar için bir de tarıma dayalı biraz hayvancılık yapmış oluyorsunuz. Ne kadar bir arazi ekiyorsunuz?
Yaklaşık 45-50 dönüm kadar bir arazi işliyoruz. Tamamı hayvanlar için. Ekstradan bir başka çiftçiliğimiz yok. Yani bunun işte yazlık ve kışlık olarak ikiye ayırıyoruz. İşte kışın arpa, buğday olarak yeşil ihtiyacını karşılıyoruz. İşte regras ekiyoruz. Onun sonrasında sorgun, sudan otu dediğimiz yeşili yetiştiriyoruz. Yani bizdeki amaç yeşili yılın tüm zamanlarında aynen yeşili buldurmak.
12 ayına kadar. Tabii.
Çünkü sütün ham maddesi yeşil.
Kesinlikle. Doğal bir ot olarak yediği zaman hayvan tam böyle mor, yani şeyini ortaya çıkar, kapasitesini ortaya çıkartmış oluyor.
Yani o doğal bir ot olarak aynen. Aynen.
Çok güzel. Şimdi abi bunun haricinde şimdi 10 tane bir alpin keçisi elde ettik.
Evet.
Elinizde kaç tane Maltız anaç var, kaç tane saanen var? Onu bir daha tekrardan alsam sizden.
Şimdi bir 110 kadar saanen var.
Hı hı.
Bunun dışında bir 10 kadar, hatta 11 kadar erkekle beraber 11 kadar alpin ırkı hayvanımız var. Bir 20 kadar da Maltız dediğimiz hayvanımız var. Bunların ıslahıyla uğraşıyoruz.
Çok güzel. Burada peki mesela şimdi izleyenlerimiz soracak. Hangi ırkı daha çok böyle ön plana çıkartıyoruz? Yani birbirinden farklı özellikleri var. Her birisinin belli bir özelliği var. Mesela az önce sizinle konuşurken not aldım. Zanen biraz daha narin ve hassas diyebiliyoruz herhalde.
Evet. Evet.
Öyle bir özelliği var. Maltız ve Alpinler biraz daha dirençli.
Dirençli. Evet.
Daha o açıdan dirençli. Artı bir de Saanenlerin sütündeki yağ oranı ve kuru madde diğer Maltız ve Alpin'e göre bir tık daha seyrek herhalde. Yani biraz daha inek sütüne falan benzetebiliriz yani açıkçası.
Seyrek. Evet. Evet.
Böyle bir durum var. Artı mesela bunların ortalama süt verimleri az önce de sorduğum takdirde örneğin Maltız keçilerde mesela ne kadar süt alıyorsunuz? Saanen keçilerde ve Alpin keçilerde şu anda ortalama ne kadar süt verimleri var şu dönemde? Tam çayır mera zamanı.
Şu dönemde ne kadar süt verimleri var? Şimdi saanenlerde süt ortalaması işte 3 kilonun üzerinde, yani 3,5, 3,600 gibi rakamları buluyor. Alpinlere gelince onlar da işte 4-4,5 kilo gibi rakamları buluyor. Maltızlar Onlar da aynı şekilde Alpinler gibi 4 kilonun üzerinde.
Evet.
Yani süt ortalamaları.
Çok güzel. Şimdi abi siz yetiştirdiğiniz bu dönemki oğlakları nasıl yaptınız? Erkekleri ne yaptınız? Dişleri ne yaptınız? Onları bir sorabilir miyim?
Şimdi şöyle dişileri tamamını damızlık ayırdık.
Kendinize ayırdınız.
Kendimize ayırdık. Şimdi bizdeki amaç hem süt hem damızlık olduğu için bir de her yıl teke kattığımız için, yani bir tık daha ileri götürme amaçlı çalıştığımız için onları damızlık ayırıp kendi sürümüzde yetiştirip işte anaç keçilerden vermek, satmak. Yani hem devir daim yapmak, gençleştirmek, evet.
Devir daim gençleştirme yapıyorsunuz. Islah yapmaya devam ediyorsunuz.
Islah yapmaya çalışıyoruz.
Erkekleri ne yaptınız mesela?
Erkeklerin bir kısmını damızlığa verdik.
Tamam.
Bir kısmını da kasaba verdik. Bunun sebebi de şu. Şimdi bizim bir taslak var, bir şablon var, bir anatomi var. Kafamızda belirlediğimiz bir sistem var. Eğer o sistemi taşımıyorsa o hayvan, o hayvanı et olarak değerlendiriyoruz. Eğer o şeyi taşıyorsa damızlık olarak değerlendiriyoruz.
Ya burada taşımayan bir özellik olup da gidip onu damızlık diye satmıyorsunuz. Etik kurallara çok dikkat ediyorsunuz.
Satmıyoruz, evet.
Yani o konu sizin için önemli bir nokta.
Evet, evet.
Bizim kendimizin beğenmediği hayvanı biz başkasına da tavsiye etmiyoruz.
Satmaz. Tavsiye etmez.
Yani satmayız da. Yani bir kere başta bizim hoşumuza gitmesi lazım.
Dürüst. Kesinlikle.
Tip olarak, model olarak. Ha, süt konusu zaten biz hayvanlarımızdan memnunuz ama tabii şimdi şu an tip, model olarak daha önemli.
Evet.
Şimdi tip olarak benim beğenmediğim hayvanı ben kimseye satmak istemem.
Çok güzel.
Satmam da.
Bundan dolayı et olarak değerlendirmiş olduk.
Evet.
Aynen o şekilde.
Peki abi şimdi anaç koyunları, özür dilerim, anaç keçileri satmayı planlıyoruz dediniz.
Evet.
Hangi ayda ve ortalama bu sene kaç tane satışını düşündüğünüz keçi olacak?
Bu sene biz bunları Ekim'in sonu Kasım, yani Kasım'ın başı olur, Kasım'ın 10'u gibi, yani gebeliğe son bir ay kala gibi biz buradan 70 olur, 80 olur, o şekilde anaç hayvanlarımızdan vereceğiz. Ama anaçlar da yani burada en yaşlısı şu an 3, yani 4 yaşında çok nadir hayvanımız vardır. Yani biz evveli sene 110 tane zaten şeye verdik, İran'a verdik. Yani geri çepişleri bıraktıydık. Yani burada en yaşlı şu an 3 seneye 4'ü yürüyecek.
Ya burada Çanakkale'de yetiştirdiğiniz hayvanlar yurt dışına
Onda
Evet.
genetik olarak satmış oldunuz yani.
Evet.
evet.
Yani sizi tebrik etmek lazım. Gerçekten ihracatını yapmış oldunuz. O açıdan çok güzel olmuş. Yalnız sizin şöyle Felsefeniz de var. Çok hayvanla çok para kazanılmıyor. Bakımını karşılayacağınız kadar hayvanla bu işi yürütmek lazım. Çünkü aşırı bir sürü kalabalık olduğu zaman verimsizlikler başlıyor, ilgisizlikler çıkıyor.
Kesinlikle. Ya ilgisizlik demeyelim de. Şimdi siz ne kadar hayvan ferahına önem verirseniz verin, kalabalık hayvan birbirini illaki eziyor. Yem yerken eziyor, sağımda eziyor. Yani bizim düşüncemiz az ve öz.
Evet abi. Hı hı. Çok güzel. Şimdi abi ticari süt sağımına aşağı yukarı 28 Ocak 2021 gibi başlamışsınız.
Evet.
Ocak sonu Şubat başı diye. Kaç ay boyunca ticari süt sağımı devam edecek? Sütü nereye satıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kaç paradan satıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz dediğim gibi Ocak 28'de başlarız. Ekim'in başına kadar, yani yaklaşık 8 ay kadar ticari olarak satarız.
Evet.
Bu yıl süt fiyatlarından çok memnun değiliz açıkçası.
Ne kadar mesela okuyorlar?
Süt fiyatları Çanakkale'de bugün 4.75 olarak belirlendi. Yem fiyatları yüksek, işte ilaç fiyatları yüksek olduğundan dolayı
Evet. Girdiler hep yükseldi ama süt fiyatları geriden geliyor açıkçası.
aynen
Bu da hoş bir şey değil.
açıkçası o konuda çok şeyiz yani, muzdaribiz.
Haklısınız. Şimdi az önce de notlarımı aldım. Çepiç olarak haramına doğum yapanlar dediğimiz hayvanlar sabah 1,5 litre, akşam 1,5 litre, ortalama günlük 3 litre süt alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Anaç keçilerde de bu ortalama 5 ile 5,5 litreyi bulmuş oluyor. Bu sezonda da bir laktasyonda çepiçlerin 500-550 litre süt verdiğini, anaç keçilerin 700-750 litre arasında süt verdiğini siz ifade ettiniz.
Evet.
Ben buradan şunu anlıyorum. Gerçekten iyi bir ıslah süreciniz var.
Evet.
20 yıldan beri kesintisiz en iyi anne, en iyi baba tabiri caizse bir oluşum içerisinde olduğu için yani dünya standartlarının üstünde bir şu anda süt verimine ulaşmışsınız. Yani bu konuda tebrik etmek lazım size.
Evet, zaten 5 yıldır da ıslah projesinde kayıtlıyız.
Evet.
İşte hayvanların
Çanakkale Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği ile beraber Ferhan Savran hocalarımız, Bekir Sıtkı ağabeyler falan.
evet ıslah projesindeyiz. Evet.
Evet.
Evet, işte hayvanın doğumu, kilosu, bütün hepsi kayıt altındadır.
Çok güzel.
Ona göre takip ederiz.
Yani birlikte sizi takip etmiş oluyor. O noktada onlar da paralel bir şekilde kayıtları tutmuş oluyorlar.
Kesinlikle evet.
Çok güzel abi. Şimdi şunu da söylemek gerekiyor. Süt yemi olarak Prestij 19 süt yemi geliyor buraya.
Evet, manav yem.
Manav yemi şeklinde. Artı oğlakların başlangıcını efsane kuzuyla hepsini baktınız.
Evet.
Damızlıklara ayırdıklarınızda kuzu büyütmeyle baktınız herhalde bu sene. Doğru mudur?
Biz efsane kuzu besi yemini 3,5 ay ayırdığımız damızlık hayvanlara verdik.
Evet.
Yani şimdi kuzu büyütmeye geçeli Yani 20 gün falan olmuştur herhalde. Yani çoğunluk efsane kuzu yeminle başladık.
Nasıl oldu mesela canlı ağırlıkları falan, memnun musunuz? Yani böyle gelişimsel özellikler açısından.
Yani gelişim olarak, büyüme olarak çok iyi. Yani biz başka yemler de kullandık ama daha evveller. Yani bu şekil büyütemedik. Biz geçen sene de sizin efsane kuzu yeminizden verdik. Yani geçen sene memnun kaldık. Bu sene de devam ediyoruz. Şaban abi sağ olsun <laughs> bizi bu <laughs> yemle başlattı. Bu şekilde devam ediyoruz. Keçimize de Prestij 19'u veriyoruz. Hayvanlarda şu an işte ufak oğlaklara efsane kuzu yemi veriyoruz şu an Alpinlerle Maltızlara. Saanenlere de kuzu büyütme yeminden veriyoruz.
Siz en son Edirne'den 35-40 yıllık bir Maltız keçisinin hiç bozulmamış orijinal hayvanları getirmişsiniz.
Evet.
Bu noktada hem Alpinlerde böyle iyi bir sürü yakalamışsınız, hem Maltız'da da bu şekilde bir safkan yakalamışsınız. Umarım yıllar boyunca Saanen'de, Maltız'da ve Alpin'de güzel böyle sürü elde etmiş olursunuz. Keçi olsun, işte teke olsun. Bölgeye de ve hatta yurt dışına da yaptığınız gibi her yıl hayvan sağlarsınız diye düşünüyoruz ve temenni ediyoruz. İnşallah uzun yıllar boyunca da beraber çalışırız.
İnşallah.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi davet ettiniz. Burada güneşin altında da olsa böyle bir röportaj yapmış olduk. Çok sağ olun. Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, Taner ve Tamer abilerin, abi kardeşlerin hikayelerini sizinle paylaşmış olduk. Unuttuğumuz bir yer varsa alt kısma yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kasım ayına doğru da arayabilirsiniz. Damızlık olarak anaç keçi satışlarını da gerçekleştirecekler. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.